O dönemin yediden yetmişe herkesi kendine hayran bırakan yakışıklı oyuncusu kimdir desek, Tarık Akan ismi en çok duyduğumuz ad olur. Gelelim günümüze, cevap çok açık değil mi? Kıvanç Tatlıtuğ. Keskin bakışları, sert tavırlarıyla iki dönemin iki etkileyici adamı. Kadir İnanır ve Burak Özçivit adeta ruh eşi gibi. Hele bir de oynadıkları yapımlarda aşık adamı canlandırdıklarında sevdikleri kadına bakışlarını düşünün. Sarı saçları ve mavi gözleriyle Yeşilçam'ın altın çocuğu Göksel Arsoy ve tabi tahtının sahibi de hakkını verecek bir isim. Tolga Sarıtaş. Yeşilçam'ın mavi gözlü yakışıklısı Yiğit ve şimdilerin sarışın oyuncusu Engin Öztürk'ün bakışları bile aynı. Çok erken yaşta vefat ederek sevenlerini üzen isim Ayhan Işık, kalite kelimesinin kanlı canlı hali gibiydi. Bu karizmayı taşıyacak isim de ancak İmirzalıoğlu olabilir. Sektörün bazen iyi, bazen kötü adamı Önder. Tahtını Kaan Taşener'e versek nasıl olur? Cüneyt Arkın gerek yüzü gerekse yapılı vücuduyla Türk sinemasının efsane isimlerinden biri. Onun yerini doldurmak mümkün olmasa da en çok yaklaşan isim. Engin Altan Düzyatan. Yeşilçam'ın naif yapılı, insanın içini ısıtan, güler yüzlü ismi Ediz Hun. Onun tahtını ancak onun kadar beyefendi bir isime verebilirdik. Elbette Birkan Sokullu. Mavi gözlerine vurulduğumuz isim Salih Güney'in tahtı için engin mavi gözlü yakışıklı Çağlar Ertuğrul müthiş olmaz mı? Salih Güney, Çağlar Ertuğrul.
Yeşil gözler, derin bakışlar, Kenan Kalav'ın havasını birebir yansıtacak bir isim bulmak zor. Yine de Tolgahan Sayışman benzer bir duruş yakalayabilir gibi. Kenan Kalav, Tolgahan Sayışman.
Adeta ikiz kardeş gibiler. En çok İffet filmiyle tanınan isim Faruk Paker'in yerini seneler sonra çekilen İffet dizisinde İbrahim Çelikkol doldurmuştu. Yeşilçam'ın hem komik, hem sert hem de romantik ismi İzzet Günay için düşündüğümüz isim Buğra Gülsoy. Özellikle gülüşleri birebir. İzzet Günay, Buğra Gülsoy.